Zor bir durumda olduğunu iliklerime kadar hissediyorum Temur. Sen de beni anla ama. Ben büyük bir sarsıntı geçirdim. Yani inandığım, bildiğim her şey ayaklarımın altından çekildi birdenbire sanki. Hiç bilmediğim bambaşka bir hayatın içinde buldum kendimi. Ben önce beni kandırdığını ve seni sonsuza kadar kaybettiğimi düşündüm biliyor musun? Ve ne yapmak istedim? Kızımı alıp yok olmak. Ve kalbimden seni sonsuza kadar kazımak istedim Temur. Ama artık öfkeyle adım atacak lüksüm yok benim. Yolda bir bebeğimiz daha var. Ben kalbinin ikiye bölündüğünü, buradaki ailen için korktuğunu, onları koruman gerektiğini çok iyi anlıyorum. Bizi ne kadar sevdiğini ve bize haksızlık etmemek için ne kadar çabaladığını da iyi biliyorum. Ben yanında kalıp bizim için direnmeye karar verdim. Ama buradaki sorunları çözmesi gereken kişi sensin Temur. Bir an önce eski, o güzel hayatımıza dönebilmemiz için senin o sorunlara karşı kesin bir çözüm bulman gerekiyor. Ben de yanında olup ne yapmam gerekiyorsa yapmaya hazırım. Çünkü seni çok seviyorum. Ailemizi çok seviyorum. Ben bu yükü tek başına taşımanı istemiyorum.
Büyük bir yükün altında eziliyorum Firuze. Dört tarafım kapalı, sanki birileri boğazımı sıkıyor. Keşke olmasaymış. Ama olan oldu. Seni anlıyorum. Ama hadi bundan sonrasına bakalım diyen kimse yok.
Sen de zamanı bırak biraz sevgilim. Tamam zor. Biliyorum ama onları da anla.
Ne yapmışım ben? Benim suçum ne? Onların yaşaması için kendimi öldürmüşüm. Onlar için böyle bir hayatı seçmişim. Suç mu bu?
Seni bir gün anlayacaklar.
Bak bana. Bana bak. Mercan kötü bir gün geçirdiğinde sen ona ne diyorsun?
Ne diyorum?
Bir sabah olsun mu diyorsun? O sana ne diyor?
Olsun diyor.
Olsun diyor. Sabah olsun mu?
Olsun.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.